Ünlü şarkıcı Murat Boz'un koronavirüs testi pozitif çıktı. Sosyal medya hesabından kötü haberi veren kırk bir yaşındaki şarkıcı, sağlık durumunun iyi olduğunu söylerken herkesi dikkatli olması konusunda uyardı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Dünyayı etkisi altına alan ve her gün binlerce kişiye bulaşan koronavirüs salgınında vakalar artmaya devam ediyor. Son olarak ünlü şarkıcı ve oyuncu Murat Boz da koronavirüse yakalandığını açıkladı. Sosyal medya hesabından haberi duyuran Murat Boz, koronavirüs test sonucumun pozitif olduğuna dair çıkan haberler maalesef doğru. Bugün karantinamın dördüncü gününde evimde dinleniyorum. Durumum iyi. Lütfen önlemlerinizi almayı ihmal etmeyin. Tüm hastalarımıza acil şifalar diliyorum, dedi. Ünlü şarkıcımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.